Volkan Hocam, tiroid nodüllerinde cerrahi karar nasıl verilir?
Öncelikle bu hastalarda semptom olursa, yani bası semptomları, yutkunma, ses kısıklığı gibi semptomlar olursa, e, nefes hava açlığı e, semptomları varsa, iyi huylu olsa bile ameliyat endikasyonu vardır. Bunun dışında ilaç tedavisine reaksiyon gösteren bünyelerde e, zehirli guatrda gene ameliyat endikasyonu vardır. Bunların dışında nodüllerde takip yapılır. Takip içerisinde nodüllerde şüpheli görünüm olması, yani ultrasonda şüpheli görünümler olması halinde biyopsi yapılır. Biyopside eğer kanser varlığı varsa mutlaka ameliyat yapılır. Eğer e, alınan biyopside arada kalınırsa gene ameliyat yapmak gerekir. Bunun dışında iyi huylu bile olsalar memeden farklı olarak kansere dönüşme olasılığı var. Yani bir memedeki doku kanser değil ise kansere dönüşme olasılığı çok az iken tiroidde bu yüzde beş oranında yıllık değişme yapabilir. O yüzden bunların yakın takibi gerekir. Çok sayıda nodül olduğunda ve iki santimin üzerine çıktığında kanser riski artar ve ameliyat endike hale gelir. Özellikle dört santim ve üzerinde ameliyat yapmak daha doğru bir seçim olur.